Merhaba arkadaşlar. Sınav günlerinde daha yeni evlenmiş olan kişiler veya her zamanki stresli zamanlarınızda herkese bir stres topu lazım. Ve de bugün sizlere Elif arkadaşım evde stres topu nasıl yapılır onu gösterecek.
Evet arkadaşlar, gerekli olan malzemelerimiz bir kapta un, bir yemek kaşığı, bir makas, 3 tane balon, bir tane de yarım kesilmiş. Yani şöyle gördüğünüz gibi şu tarafı kesilmiş balon. Turuncu olabilir, istediğiniz renk olabilir. Bir arkadaşınızdan yardım alarak içine unu doldurursunuz. Şu şekilde. Tabii bu unu büyüklüğüne bağlar. Balonunuz eğer küçükse az miktarda un doldurun. Büyükse biraz fazla koyun. Bir yarım kaşık daha. Tamam, yeterlidir bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unu doldurduğumuzda burasını bağladık. Şimdi şöyle sarı bir balon alıyorum. Tabii siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Balonun şu tarafından kesiyorum yavaşça. Efe'cim tutar mısın? Şu şekilde bir arkadaşımızdan yardım alarak dikkatli bir şekilde. Şu balon ucunu buraya koyuyorum. Bu balonu alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi stres topumuz hazır. Şimdi ikinci stres topumuzu Efe arkadaşımız yapacak.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. İlk önce beyaz balonumu alıyorum. Şimdi
Yardım edeyim.
evet. Evet arkadaşlar, Elif arkadaşımızın dediği gibi de bir arkadaşınızdan yardım alabilirsiniz.
Unu böyle yavaşça balonun içine koyun.
Evet arkadaşlar, daha fazla un doldurduk şimdi. Yetmemişti unumuz.
Evet, unu balonun yeteceği kadar koyarsanız daha da şey olur, güzel olur.
Affedersiniz.
Yetti mi bir bakalım. Biraz daha mı koyalım?
Yok, biraz daha lazım.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, ucunu bağladık. Şimdi bir katman daha yapacağız. Şimdi ilk önce o balonun yerini balonunu keseceğiz. Şurada bir yer açmıştık. O taraftan keseceğiz. Boyut olarak.
Ben yardım edeyim. Bunu yapmak için bir arkadaşınızdan yardım alın mutlaka. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu benim hazırladığım sarı topum. Çok yumuşak ve stresli bir toptur. Bunu her yerde böyle kullanabilirsiniz. Stresli anlarınızda. Efe arkadaşım
Bu da benim yaptığım top. Stres anlarınızda oynayabilirsiniz.
çok keyifli.
Evet. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.